Biz burada itikatla ilgili, dinle ilgili konularda bu işin ehli olması lazım. Öyle mi? Ama nedir? Ben Mutezile mezhebi diye bir bölüm kuracağım dersin. Şia diye bir bölüm açarsın. Öyle mi? Burada isteyen delilini koyar ortaya. Oraya da isteyen gider okur yetişir. Ben buna bir şey der miyim? E demem çünkü bu sistemde demem. Yani bu sistem laik bir sistem. Dine, mezhebe karşı eşit davranacağım diyor. Eşit davranıyorsan davran. Benim çok alakadar etmiyor. Benim zaten delilim güçlü. Benim hüccetim kuvvetli. Ben e, ilmen sen benimle baş edecek delil getiremezsin. Çenem kuvvetli demiyorum. Farkında mısınız? Çenem kuvvetli dersem olur mu? İyi o zaman öbürün benden kuvvetli olur. Ona mı inanacağız şimdi? Ona inanamayız. Burada çene kuvveti olmaz. Delil kuvvetli olur. Hüccet. Ha benim dediklerimi doğru anlıyorsanız hiçbir sorun yok yani. Bölücülük yapmıyoruz, ayrımcılık yapmıyoruz, hakaret yapmıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Ama sen Ankara İlahiyat diye toptan bir ilahiyat açtığın zaman bu Ankara İlahiyat necidir, ne iş yapar Hacı abi? Mutezile'nin hocalarım var burada. Çorba. Ama olmaz çorba. Olmaz. Sen burada dersin ki bura ilahiyattır. Ben burada bölüm açıyorum. Al sana Mutezile bölümü. O görüşte olan hocalar burada ders versin. Ben adamı işinden de atın demiyorum. Ulan ehl-i sünnet olursak biz de burada, ben ehl-i sünnet değilim. Benim işime son verdirmek istiyor hoca zannetme. İstersen tambura birkaç namede sen ilave et. Tamam mı kardeşim? Bunları hepsini aç. O kafada olanlara da gel burada ders ver de, devlet de sana maaş veriyorsa beni de hiç alakadar etmiyor. Memursun, beni de hiç alakadar etmiyor. Ama ehli sünnet diye de bir bölüm aç. Orada da ehli sünneti düzgün anlatan bir adam koy. Talebe de, veli de istediği yeri tercih etsin. Ama şimdi Müslüman bilinip de, Kur'an sünnet deyip de, ehli sünnet geçinip de, Kur'an'daki şu ayetleri çıkartmak lazım diyen adam ders verirse, benim buna itirazım var. Sizin de var mı? Tamam. Sorun yok. Ben kimseye karışmadım, farkında mısınız şimdi? Benden daha özgürlükçü adam bulamazsınız ya. Yani ben zaten İslamoğlu'na da hep demedim mi? Bu görüş Ehl-i Beyt'in görüşü değil, Şia'nın görüşüdür. Sen de ki buna Şia'nın görüşüdür de, onu savun. Beni alakadar etmiyor ama Ehl-i Beyt'e mal etme. Ehl-i Beyt'in bu görüşü yok. Öyle mi? O zaman da öyle dedik. O konuya girmeyelim şimdi. E geri kalan da ben öyle söylüyorum. E peki şimdi Haydarbaş bunu söylüyor. Ondan sonra diyor ki ben ehli sünnetim.
Cübbeli bana demiş ki Şia demiş, bilmem ne demiş, beni mahkemeye veriyor. Ya kardeşim beni niye mahkemeye veriyorsun? Ben Şia'ya hakaret etmiyorum. Ben diyorum ki ehli sünnetim deyip de Ebu Bekir'in biatı geçersizdir, sahabe mürtet oldular diyemezsin. Ehli sünnette bir kaynakta böyle bir şey yok. Doğru mu konuşuyorum şimdi? O zaman dersin ki ben burada Şia'nın inancını benimsiyorum. Şia'ya göre üç halife gasp etmiş haşa, Hazreti Ali'nin hakkını yemişler diyorsan bu Şia'ya göredir, ben de bunu benimsiyorum. Senin bunu deme özgürlüğün var. Ben sana bir şey demiyorum. Ama ben ehli sünnetim deyip de bir de ben bu Şia'nın inancıdır dediğim zaman beni niye mahkemeye veriyorsun? Ya siz bu işten bir şey anladınız mı? Ben adama sen, ben Şia çok kötüdür, şöyle pisliktir, haşa ben böyle bir şey demiyorum sana. Yani pislik lafları, şunlar bunlar, bunlar hakarettir. Ben böyle bir şey demedim hiç. Ama dedim ki ehli sünnet olan bu inançta olamaz, bu inançta olan ehli sünnet olamaz. Öyle mi? E tamam şimdi, şimdi ne var? E sen de bu görüşü benimsiyorsan savunabilirsin. Savun çık. Allah Allah. Bizim bu husustaki konuşacağımız efendim usul ve üslup bu güzergahta olmalıdır. Anladın mı? Aksi takdirde sen onu diyemezsin, sen bunu konuşamazsın diyerekten bu milletin ağzı torba değil, kimsenin ağzını büzemeyiz. Zaten internet ortamı çıkmış, herkes istediğine istediğini yazıyor zaten. Onun için biz burada kafamızı kuma gömerek bir yere varamayız. Her şeyi göreceğiz. Haktan, adaletten ayrılmayacağız. Ehl-i sünnetsek ehl-i sünneti savunacağız. Başka bir fırkadansak ben bu fırkadanım demekten de çekinmeyeceğiz. Çekinirsek ne olur? İşte bu takiye olur. Takiye. İşte bu ne olur? Nifak olur. Nifak ne? İkiyüzlülük. Çünkü ben sana çocuğumu niye veriyorum? Ya sen bana dersin ki ben mutezileyim. Sonra da geliyorsun benden kız istiyorsun oğluna. Oğluna da sorarız, sen kadere inanıyor musun? Ahmet diyorum, inanıyorum, inanmıyorum. Tamam. E şimdi ben sana bu kızımı vereceğim <laughs> zaman senin itikadının ne olduğunu sorup öğrenme hakkın var mı? Sen bana inanıyorum deyip inanmıyorsan içinden bu olur mu? Bu kandırmaca olmaz mı? Bu aldatmaca olmaz mı? Bu hainlik olmaz mı? He? Ya bu, bu itikat böyle bir şey ya. Bu millet gidiyorsun birbirinden kız istiyorsunuz. İlahiyat mezunu diyorsun, bilmem ne de kadere inanmıyorsa. Biz ne yapacağız şimdi? Onun için biz de diyoruz ki, kardeşim şeffaf olun.
Meramınızı doğru anlatın. Ehli sünnete göre kader inancı vardır, alın yazısı haktır. Ama ben efendim şu fikirdeyim, Cebriyeyim, Mutezileyim. Ki Mutezile bile Allah'ın her şeyi bildiğine inanıyor. Ayrı bir şey. Kul fiilin halikidir, ayrı bir şey. Geçen anlatmaya çalıştım kısaca ve özetle. O zaman biz diyoruz ki kimsenin bizi kandırmaya hakkı yok. Herkes itikadını açıklasın, delilini açıklasın, isteyen istediğine de inansın. Ondan sonra bu bula, suyu bulandırmayın. Bulanık suda da balık avlamaya kalkmayın. Bizim de çoluğumuzu, çocuğumuzu, hasebimizi, nesebimizi de Müslümanların da soyunu sopunu da karıştırmayın diyoruz.